Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle size Bünyan Bahçe'yi tanıtacağım. Hep bura Bünyan Bahçe ile ilgili şeyler çekiyorum. Bünyan Bahçe ile ilgili videolar çekiyorum. Ve şimdi de merak ettiğiniz gibi Bünyan Bahçe'yi tanıtacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar hemen başlamak istiyorum ama bir bilgilendirmem olacak. Benim sesim kısık, ondan dolayı size çok şey yapamayacağım. Sesim gelmiyorsa özür dilerim. Burası bahçe arkadaşlar. Burada top oynuyoruz, voleybol oynuyoruz, futbol oynuyoruz. Büyük şeyi en son göstereceğim. Evin içini, evi en son göstereceğim. Burası bizim yaptığımız bir yer, yani oturma yeri. Böyle. Burayı biz yaptık arkadaşlar. Bir de burada da benim şeyim var. Burada ne yazıyor görüyor musunuz anlayamadım da şöyle yapacağım. Oh. Fenerbahçe yazıyor ama yapamadım herhalde. Neyse. Evet arkadaşlar. Buradan indiğimde bu evin şurasında bir tane garaj gibi bir yer var. Buraya eşyalarımızı saklıyoruz. Şurada. Evet. Burada da bizim yaptığım
Fırını çek.
fırını çekeceğim. Burada bizim yaptığımız ocağımız var, fırınımız var. Bakın şurada da mini minnacık örümcek var. Evet. Burada salıncağımız var arkadaşlar. Burada sallanıyoruz. Burayla da ilgili bir video çekmiştim. Kanalıma girerek izleyebilirsiniz.
Burası bizim kilerliğimiz. Bir saniye. Şuradan geçeyim. Burası bizim şeyimiz. Kilerlik. Şu an ben içeri giremiyorum. Çünkü çıkamıyorum. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Buraya geçtiğimizde burada da başka bir bölge var. Burada kilerlik. Buraya şeylerimizi koyuyoruz. Küreklerimizi, şeylerimizi, baltalar falan. Burada da şeyimiz var. Burada biraz küçük. Bizim bir de tarlamız var ama onu, yani tarla dediğim ektiğimiz yerler var. Orayı da şöyle göstereyim. Ama burada başlangıç, yani daha yerler var. Şimdi arkadaşlar buralara da ben bu işlere pek uğraşmadığım için <laughs> anlamadım. Şimdi bura ne yetiştiriliyor ki? Herhalde kabak yetiştiriliyor arkadaşlar. Benim bildiğime göre yani. Uçak geçiyor. Evet. Size gösterebildiğim kadar gösterebiliyorum arkadaşlar. Evet. Buraya da ektik. Buradakiler bayağı bir gelişti arkadaşlar. Allah. Şimdi ben nasıl geçsem acaba? Tamam. Şöyle geçeyim. Ay. Arkadaşlar şurayı şöyle göstereceğim. Var var. Gidemiyorum. Ama beni sokabilecek arı yani bal arısı falan değil. Neyse arkadaşlar. Orada bizim kulübemiz vardı. Köpek kulübesi. Oraya mamalar falan koyuyorduk. Ama şimdi artık hiç köpek gelmediği için, gelse de çok saldırgan köpekler olduğu için maalesef şey değil. Burada da karıncalar var.
Düşsem gözüküyor mu bilmiyorum ama. Ay ya, şöyle yapmam. Evet arkadaşlar. Burası böyle. Şimdi arkadaşlar sürpriz yere geçiyoruz. Aa, sürpriz yer değil. Bir tane daha yerimiz var. Oraya da gideceğim. Hemen şey yapacağız. Evet arkadaşlar, bahçemizin üst katına çıkıyoruz. Yani bahçe orada. Ama ev değil yani. Merdivenler var. Arkadaşlar çok iyi çekim yapamıyorsak yorumlara yazmanız yeterli olur. Çünkü ona göre yeni şeyler alacağım, yeni şeyler şey yapacağım. Tarlamızın bir üst katında şeyler var. Benim oraya yasak. Aa bak. Bakın arkadaşlar. Bir tane salyangoz var. Ben bunu alabilirim ki şimdi. Baktım. Evet. Neyse biz bir üst katı daha çıkalım. Şuraya şöyle dedim. Orada sarımsaklar var. Ben gidemiyorum çünkü düşerim. Şu an bile ayağım titriyor. Neyse. Evet. Bahçemizin bir üst katına daha çıkıyoruz. Burada inşallah arı olmaz da size güzelce göstereceğim. Yani buralarda çoğunlukla dedem ve babaannem kalıyor. Ben burada 2 kere kaldım. Yani 3 kere kaldım. Burayı dedem güzel dallarla şey yapmış. Durmasını sağlamış. Şurayı şöyle göstereyim. Yine gidemiyorum çünkü görüyorsunuz. Evet, asıl yere geçiyoruz şimdi. Şimdi. Evet arkadaşlar, burada babaannem, halam ve kuzenim çalışıyor. Evet. Burada babaannem var. Burada da Tamam.
Bir işe yaramaz koy.
Evet anneciğim, el sallayabilirsin. Burada da ablam var. Yüzünü göstermeyeceğim. Bir şey demek ister misin? Aa, gözüksün herhalde. Neyse. Bir şey demek ister misin abla?
Evimizin içinde hamurlarımızı serip bak onları.
Babaanne, sen bir şey ister misin? Sen bir şey söylemek ister misin?
Kimin arkadaşların mı onlar?
Yok, arkadaşlarım değil, video çekiyorum.
Ha, herkesi seviyorum. Selamlar.
Tamam. Çok güzel.
Şu hamurlarını da çek.
Tamam. Çok acıklı bir söz oldu bu.
Hamurlarımız da burada. Seriyoruz.
Evet.
Böyle işte biz böyle erişte yapıyoruz.
Erişte yapıyoruz arkadaşlar.
Çorba yapacağız, erişte yapacağız, pişlik yapacağız.
Hı hı.
Hepsini yapıyoruz.
Hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya. Evet arkadaşlar. Burada oturma odası. Şu an erişteleri kesiyoruz. Burada annem var. Burada da Hülya yengem var. Bir şey demek istiyor musunuz?
Kolay gelsin Ekrem Eren.
Peki abone olmalarını istiyor musunuz?
Ekrem'in kanalına herkes abone olsun. Çok şey kaçırıyorlar.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin sizlere de. Evet arkadaşlar. Bura mutfak. Biraz küçük ama olabilir. Neyse. Amcam da zaten şikayetçi bu durumdan. Burada diğer bir oturma odamız. Burada genellikle namaz kılıyoruz. Burada da hamurlar. Tuvaleti göstermeyeceğim. Ayıp olur. Kapısını göstereyim. Kapı çok güzel. Evet bir saniye arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar burada da amcam var. Bir şey demek istiyor musun?
Biraz güneş geliyor. Ekrem şey oluyor herhalde.
<laughs> Tamam.
Yüzümüz çıkmıyor.
Heh. Bir şey demek istiyor musun amca?
Ekrem şu anda bahçedeyiz.
Evet.
Artık yazın sonu geldi.
Evet.
Meyvenin, sebzenin sonu.
Evet.
Artık bahçe işlerini yavaş yavaş bitiriyoruz.
Evet. Evet. <laughs> Tamam. Kanala abone olsunlar mı?
Tabii Ekrem Eren'in kanalına abone olun, like atmayı unutmayın.
Evet. Teşekkürler amca. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle bahçeyi tanıttım. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Bu video için 25 like istiyorum. 25 like geçerse herkese yeni video için şey yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.